İsmim Evren Begeç, 1999 yılı Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir süre üniversitede başladığım part-time işime devam ettim. Bir havayolu şirketinde çalışıyordum. 2 yıldır fuar sektöründe çalışıyorum. Son bir yıldır da TÜYAP'ta çalışıyorum. Dış İlişkiler ve Lojistik Koordinatörü olarak görev yapıyorum. Uluslararası ilişkilerden mezun olduğunuzda bir meslek sahibi olmuyorsunuz. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Avantajları çok geniş bir yelpaze sunuyor size. Dezavantajları da eğer kendinizi okurken belli bir alana kanalize edemediyseniz ve karar veremediyseniz, ne yapacağınızı bilmiyorsanız boşlukta kalabilirsiniz. Yurt dışı ile ilişkili bir meslek istiyordum. Artı bir organizasyon işinde çalışmak istiyordum. Bu da yurt dışı fuarcılıkta bunların aslında toplandığı bir iş. Fuar sektörünün en zor yanı çok hareketli bir sektör olması. Bu aynı zamanda sizi çeken tarafı da olabilir tabii. Ama çok sık seyahat etmek zorundasınız. Dolayısıyla hayatınızı buna göre ayarlamak zorundasınız. Fuarcılığın kendimle ilgili olan kısmında sürekli insanlarla irtibat halindeyim. Ve bunlar her zaman günlük hayatımızın içinde olan insanlar da değil, farklı kültürlerden gelen insanlarla muhatap olmak zorundasınız. Dolayısıyla onların bakış açılarını da bir yerde yakalamanız gerekiyor. Her zaman sizin beklediğiniz tepkileri vermeyebiliyorlar. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Biraz geniş vizyonlu olmanız gerekiyor bunu yapabilmek için de. Bence önemli olan insanların yetenekleri ve ilgi alanları doğrultusunda kendilerini kanalize edebilmeleri. Bunu da okurken yapmaları gerekir diye düşünüyorum. Üniversite ikinci sınıfa geldikleri zaman mezun olduktan sonra ne yapacaklarına karar vermiş olmaları gerekiyor ve o yönde kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Üniversitede edindikleri bilgi birikimini de bu şekilde kanalize etmeleri çok önemli.
There's no escape from the spell you have laid.